Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Bugün ikinci kısımdayız. Hakimiyet ürünümüzdeyiz. <clears throat> Lafı uzatmadan direkt geçeceğim. Zaten önceki videodan eğer izlediyseniz görmüşsünüzdür mantığını ve ne yapacağımızı. Ee, bugün dediğim gibi hakimiyet ürünündeyiz. Aynı önceki gibi e, diğer videoya çok fazla şey gelmedi ama yavaş yavaş büyüyeceğiz. Önceki açtığım kanalda çok daha hızlı büyümüştük tabii ama o biraz artık şansıydı <laughs> belki de, bilemiyorum. Onu göreceğiz edeceğiz. Umarım çok sıkmıyorumdur. Ee, biraz ciddi bir şekilde anlattığımın farkındayım. Çok fazla örnek olarak şey veremiyorum ama elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Eğer bir yanlışım veya bir eksiğim varsa veya öneriniz varsa her zaman yorumlarda yazmanızı umarım ve beklerim. Ee, lafı daha fazla uzatmadan geçelim ilk şeyimize. İyi seyirler dilerim şimdiden. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz anahtar ürünlerden yine elektrik var. Elektrik var çok basit mantık. Birçok kez e, büyücülere kullanılan bir ürün genel olarak. Ben de birçok büyücüye neredeyse alırım zaten oynadığım karakterlerden ötürü. E, tabi başka rollerde de alındığını görüyorsunuzdur illaki. Aatrox'a Matrox'a bile hatta lane'de daha early'si güçlü olsun diye alınabiliyor bazen. Ya İlla görmüşsünüz Pro Arena'da vesaire diğer yerlerde de. <clears throat> Mantığı şu aslında. Burst odaklı, yani ani hasar odaklı bir üründür aslında kendisi. Bir şampiyona üç yetenek veya normal saldırılarla vurduğunuzda ilave değişken hasar vuruyorsunuz. Yani üç tane hasar verdiğiniz sürece yetenek veya normal saldırılarla yetmiş ila iki yüz kırk hasar veriyorsunuz. Tabi burada yazan e, hasarı şey yapmayın. Çünkü mantığı şöyle çalışıyor bildiğiniz gibi. Oyun başında M R verildiği için otuz M R, işte otuz armor verildiği için e, yetmiş değil bunun elli veya kırk vurduğunu düşünün aslında baktığınız zaman. Bekleme süresi yirmi saniye. Oyunun erken aşama ürünü aslında. İleriki aşamalarda tabii ki de eğer güçlendiyseniz yine çok büyük katkısını görürsünüz. Ama erken takaslarda oldukça etkili bir şeydir. Özellikle erken oyunda çok fazla etkisini görürsünüz bu ürünün. <clears throat> Değişken hasar dediğini dün açıklamıştım zaten videomda. <clears throat> Yani hem eğer karakteriniz saldırı gücü odaklı saldırı gücü, eğer karakteriniz büyücü, örnek mesela işte yetenek taşıyıcısı ise yetenek olarak, yetenek gücü olarak vuruyorsunuz. Değişken hasar mantığı budur zaten. Dedim yirmi saniyede bir kullanabiliyorsunuz. <clears throat> Eskiden bunu düşüren şeyler vardı fakat artık yok tabii öyle şeyler, ürünler. Şu an güncel ürünlerden bahsedecek olursam böyle açıkçası yani. Zaten oyun, e, e, video sonunda da hangi ürünlerin erken oyun, hangi oyunların, hangi ürünlerin orta oyun, hangi ürünlerin ise e, geç oyunda daha güçlü olduğunu söyleyeceğim zaten kısa bir özetle. Geçelim diğer ürünümüze. Evet arkadaşlar, diğer ürünümüz Kara Hasat. Ee, çok çok değişen bir ürün. Yani eskisi kadar artık yine çok kullanıldığını görmediğim bir ürün.
Çok az karakter alınıyor şu an ya. Çok böyle şey yok. Düşük elo'da falan çok görürsünüz. Düşük işte ranklarda falan çok fazla <laughs> göreceğiniz bir ürün olabilir. Bir mantığı yok aslında. Aramda maramda sadece kullanabilirsiniz. Artık Karasat'ın çok şeyi yok. Bazı karakterlerde belki kullanılabilir. İşte Lux tarzı, şey tarzı ki onu da önermem çok fazla. Hani destek meslek oynuyorsanız belki. Ama ileriki göreceğimiz ürünlerde Comet yani Sihirli Yıldız çok daha işinize yarayabilir. Karasat'ın çünkü mantığını kullanmak biraz zor. Yani kasabilmek zor kendisi. Yine stack'li olabilen bir ürün. Mantığı çok basit yine. Canı yüzde elli altına düşerse eğer karşı rakip, siz bunu ekstra değişken hasar vuruyorsunuz. Yani yine aynı şekilde ufak bir hasar veriyorsunuz. Ve kalıcı olarak hasat elde ediyorsunuz aslında buradan bir kara hasat elde ediyorsunuz. Kara hasatın hasarı da otuz. Ruh başında artı on bir hasar diyor. Bu işte yüz ellinin altına düştüğünüz zaman bir oto atak veya skill'e vurduğunuz zaman kara hasat size geliyor bir yükü. Yük geldiği zaman dediği gibi burada yazdığı gibi ruh başına on bir hasarını arttırıyor kara hasatın. Yani bir daha yüz elli altına düştüğü zaman e, adama bir dahaki vuruşunuzda işte otuz değil de kırk bir vurmuş oluyorsunuz kara hasatla. Kara hasatın aslında e, yüz ellinin altına vurduğu hasarı artırmış oluyorsunuz. Mantığı bu. Çok basit bir özetle. Bekleme süresi var yine otuz beş saniye. Eee ama burada ufak bir tane daha detay var. Bekleme süresi alt etmelerin ardından sıfırlanarak bir saniye olur. Ee, bunun da aslında Karasat'ın en güzel tarafı olabilir belki de. Fakat dediğim gibi hani karşıda çok canı yüksek tank karakterler olduğu için kasmak biraz zor açıkçası. Ee, örnek misal diyelim team fight'tasınız, takım savaşındasınız. Takım savaşındayken mesela diyelim birisini öldürdünüz. Birisi e, kill aldığınız zaman veya asist yaptığınız zaman siz ona Karasat geldi. Geldikten sonra ikinci kişinin de canı yüzde ellinin altındaysa bir daha ona vurduğunuz zaman, siz vurduğunuz zaman yine bir tane daha Karasat almış oluyorsunuz. Yani özellikle öyle takım savaşlarına falan kasmanız çok daha rahat açıkçası yani. Tek iyi tarafı noktası bu olabilir belki de. Onun dışında çok kullanılabilecek bir ürün değil. Bence çok daha güzel ürünler var ama dediğim gibi anlat-, anlatayım istedim. Gelelim keskin sağanak ürününe. Bu şeydeki ana ürünlerden üçüncü ürünümüz. Zaten ana ürünler her zaman üç oluyor. Eskiden dört olanlar vardı yine şeyde ama burada üç tane artık. Ee, keskin sağanak çok basit bir mantık. Zaten yazdığı gibi bekleme süresi on saniyelik bir ürün. Ee, on saniye güzel bir orada. Hani kullan-, her zaman kullanılabilecek bir ürün lane aşamasında. Koridor aşamasında yani. Saldırı arasında üç saniyeden uzun süre geçerse etki kaybolur diyor. Bunu da hani, e, vurdunuz bir tane diyelim normal saldırı. Yine açıkçası normal saldırıyla çalışan bir ürün bu arada, onu da söyleyeyim. Hani yeteneklerle falan değil, normal saldırıyla kullanılabilen bir ürün. E, mantığı şu, saldırı arasında üç saniyeden uzun süre geçerse mantığı da, yani etki kaybolur dediği de. Mesela diyelim siz bir vuruşu yaptıktan sonra bu keskin sağanak kendisi otomatik açılıyor. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Açıldığı zaman eğer vurmazsanız üç saniye içerisinde bu etki kayboluyor ve on saniye süre yine beklemeniz gerekiyor. Mantığı bu aslında.
Onun dışında mantığı şu: rakip şampiyonlara saldırmak en fazla saldırıya diyor kadar yüzde yüz kırk saldırı menzili. Hayır, saldırı menzili diyorum, saldırı hızı arttırır. Mantığı bu, kazandırıyor size. Menzilli şampiyonlar için ise yüzde seksene düşüyor bu, e, hız. Yani yakın şampiyonlar için daha hızlı ama yakın şampiyonlar genelde bunu çok az kullanan karakter vardır yakında. Genelde range'ler alınır, yani menziller alınır. Yine de yüzde seksende baktığınız zaman çok çok iyi. Yine erken oyun bir üründür benim için. Veya orta oyunda da güçlü olduğunu görebilirsiniz. Ama çok az benim karakterine kullanır. Ee, eskiden Azir'e Mazire alınıyordu. Şu an Tristana mid için güzel. Çünkü hızlı takas atacaksanız ve hani karakteriniz saldırı gücü odaklıysa hızlı takaslar çok işinize yarayabilir. İşte dediğim gibi hani Tristana bombasını stacklemek, biriktirmek mantığı gibi şeylerde çok işinize yarayabilir. Yani o yüzden e, alabilirsiniz açıkçası. İyi bir üründür. Ama dediğim gibi hala çok az tercih edilen bir ürün. Evet arkadaşlar, şimdi belden aşağıya geldik. Alt ürünlerimize geldik. Alt ürünlerimiz çok burada elektrik ver kısmında, ay, elektrik ver demişim. Hakimiyet kısmında e, çok fazla güzel ürün yok alt taraflarda maalesef. <laughs> Yani tek sevmediğim taraf bu hakimiyetin alt tarafı maalesef diğer ürün yerlerine göre çok daha az şey mevcut. E, işlevsel şey çok az mevcut diyeyim. Daha fazla hasar odaklı var. Utility'de yani bu e, verimlilik tarafı kısmında biraz az kalıyor maalesef bazı ürünlerinden kaynaklı. Belden aşağıya geçelim. Hareket kısıtlamasına uğrayan bir şampiyon. Yani bu e, karşınızdaki rakip şampiyon işte sersemletme, susturma, yavaşlatma, bunların herhangi birisini uğradıysa, yediyse sizden veya takım arkadaşlarınızdan, senin vurduğun e, hasar on ila kırk beş ilave gerçek hasar veriyor bu mantığı. Seviye bağlı olarak yeniden tabii. Bunun da bekleme saniyesi, e, bekleme süresi dört saniye. Kısıtlamanın ardından ortaya çıkan hasarlarla etki, et, e, etkinleşir diyor. Yani mantığı şöyle: siz e, C C yani bu dediğimiz sersemletme gibi e, kitle kontrolünü yemeden önce atarsanız şeyleri çalışmaz. Sadece yedikten sonraki hasarlar önemli olan burada yaptığınız. Oto atak bile sayılır. Yani normal saldırınız bile sayılır buna. Böyle yani. Mantığı aslında çok basit bir mantık. Böyle. Direkt geçebiliriz bunu. Evet arkadaşlar, kan tadına geldik. Kan tadı yine lane'de, yani koridorunuzda size e, avantaj sağlayabilecek bir ürün. Hayatta kalmak istiyorsanız yine güzel olabilecek bir ürün. İyi bir üründür kendisi. Bazı ürünlerle de bence yine güzel kombo alınabilen bir ürün. Kan tadının mantığı şu: bir rakip şampiyona hasar verdiğinde iyileşirsin. Yani başka ekstra diyeceğim bir şey yok burada, zaten yazan belli. Sadece iyileştirme kısmı on altıdan kırk yine seviyeye bağlı olarak ve sizin e, saldırı gücü ve yetenek gücünüzün yani sıfır sıfır virgül sıfır nokta sıfır sıfır beşi yetenek gücüne karşılık daha fazla artıyor. Yani kırk değil de mesela elli alıyorsunuz. Tabii bu çok fazla artmayacaktır büyük ihtimalle. on altı kırk arasında maksimum elliye çıkar, elli beşe çıkar vesaire. Yani böyle bir şey var. Bekleme süresi yirmi saniye. Ee, Bu ürünü dediğim gibi yine bence erken oyun ürünü. Aslında şurada baktığınız üçü de erken oyun ürünü. Yani evet, direkt üçü de erken oyun. Çünkü hasarı düşük baktığınız zaman. Ama Electrocute'la mesela belden aşağı iyi gidiyor gibi düşünün, elektrik var. Ya da kan tadı, hayatta kalmak istiyorsanız on altı kırk can e, yine koridorda baktığınız zaman erken oyunda çok önemli. Çünkü erken oyunda aldığınız örnek misal karşınıza Lissandra var. Attığı bir Q altmış beş vuruyor size. altmış beş vurduğunu düşünün. Aldığınız buradan otuz beş can mesela örnek misal yirmi veya otuz beş canınız. Nereden baksan yarı vurduğu, e, yetenek hasarının vurduğu yarısını almış oluyorsunuz geri ona vurarak. Takaslarda oldukça etkili olabilecek bir ürün kendisi. Öyle diyebilirim. Ani darbe e, çok yine basit bir ürün. Aynı şunun mantığı gibi çalışan ama bu hareket kısıtlaması yiyen bir şampiyona yaptığınız zaman rakip şampiyona. Bunun ise sizin kullandığınız atılma karakteriniz, yani atılma, atlama, sıçrama, ışınlanma kullandıktan sonra veya gizlenme halinden çıktıktan sonra diyor böyle yetenekler, işte Evelynn pasifi de sayılıyor buna. E, Lucian S de sayılıyor. LeBlanc'ın W'su da sayılıyor. Yani bunların hepsi sayılıyor. dört saniyeliğine size e, normal saldırı ve yetenekler seviye bağlı olarak yirmi ila seksen ilave gerçek hasar sağlıyor. Bunun tek kötü tarafı şu: on saniye bekleme süresi var. Buna göre evet daha şey vuruyor, daha fazla vuruyor baktığınız zaman gördüğünüz gibi yirmi ila seksen gerçek hasar diyor. Burada ise on ila kırk beş ilave gerçek hasar diyor. Ee, yani ha, bu arada ilave gerçek hasar muhabbetini söyleyeyim. Gerçek hasar sizin armorunuzu, e, yani armor dediğim zırhınızı ve büyü direncinizi hiçe sayan veya H P şeyinizi hiçe sayıp direkt olduğu ne yazıyorsa onu vurdu, vur, e, vurmasını sağlayan bir şeydir bu arada. Hani gerçek hasar, onu da söylemiş olayım. Yani büyü hasarı falan filan değildir. Beyaz olarak görünür hatta kendisi. Bildiğiniz büyü mavi, diğerleri e, turuncu ya da kırmızı olarak görünür. Eskiden kırmızı, şu an turuncu olması lazım. Eee hasar şeyinde saldırı gücü. Bu da beyaz olarak görünür. Zaten görürsünüz vurduktan sonra. Ee, ani darbenin de dediğim gibi mantığı tek dezavantajı şu. yirmi ila evet seksen gerçek ilave hasar vuruyor ama on saniyelik bir şey var ve dediğim gibi bu gereksinimler lazım karakterinize, atılma, atlama gibi şeyler varsa eğer güzeldir. Ee, dediğim gibi on saniye, bu dört saniye. Baktığınız zaman neredeyse bunu iki kere lane'de kullanabiliyor, kullanabilmiş oluyorsunuz. O yüzden aslında neredeyse eşite denk geliyor ama size kalmış. Karakterinize göre seçip yapabilirsiniz aslında bunu. Siz kendiniz ayarlarsınız zaten. Geçelim diğer ürünlerimize. Gelelim Hakimiyet ürünün belki de en boş ürünlerinden maalesef şu üçlü ürün. Ee, belki de Hakimiyet ürününü bozacak, öyle iğrendirecek üç ürün maalesef. Eskiden burada bence daha güzel ürünler vardı. Ee, şimdi birazcık değişti. Hepsi artık totemlerle alakalı. Ee, ve çok da fazla güzel yok maalesef. Bir tanesi var arasında iyi olan. Onda dediğim gibi kullanıyorsanız tabii mantığınıza yatanı seçin. Yani buraya, bu sayfaya gireceksiniz zaten. Bunu almanız gerektiği için mantık olarak buradan birine seçim yapacaksınızdır. Onu da oynanış tarzına göre bile seçebilirsiniz aslında. Kendi oynayışınızın tarzınıza göre bile seçebilirsiniz.
Altıncı his mantığı şu. Yakınlardaki işaretlenmemiş veya görünmemiş totemler. Yani bu e, sizin işaretlemediğiniz totemi ping atıp işaretlemediğiniz, bu yeni gelen bir şey vardı bu sene bilirsiniz. E, bunu veya şey yapmazsanız görülmemiş totemi yakınınıza geldiği zaman direkt otomatik olarak şey yapıyor. Gösteriyor size. Kırmızı olarak pingliyor yani orada olduğunu. Mantığı bu aslında. Direkt gittiğiniz noktada şey yapıyor. E, fakat tabii bu etki iki yüz elli saniye bekleme süresine sahip. Yani uzun bir bekleme süresine sahip gerçekten iki yüz elli saniye tahmin edebileceğiniz dakikaya vurduğunuz zaman. Ama dedim güçlü bir ürün sayılmaz ama gene de kullanışlı bir üründür. on birinci seviyede ise şöyle bir özellik de açılıyor. Karakteriniz yani on bir seviye ise ayrıca totemi on saniyeliğine açığa çıkarırsınız. Yani göstermekle kalmıyor. Mesela diyelim normal bir ward, normal bir totem. Bu totem direkt şey yapıyor. Siz yakınıza geldiğiniz zaman direkt gösteriyor size. Normal e, bu Oracle Lens dediğimiz yani kırmızı şey açtığınız gibi, tarayıcı açtığınız gibi gösteriyor size aslında. Mantığı budur. Evet arkadaşlar, bir diğer ürünümüze geldik. Acı Hatıra. Acı Hatıra'nın mantığı yine totemlerle alakalı. Aslında üçü de dediğim gibi totemlerle alakalı zaten söylemiştim. Bunun ise ama farklı bir mantığı var diğerlerine göre. Ee, bunda Acı Hatıra diyor ki şampiyon alt etmek toplamda en fazla on sekiz olacak şekilde bir hatıra kazandırır. Şu iki ürün baktığınız zaman kendinizin hani, e, şampiyonlara hareket veya şampiyonlara bir eylem yapmadığınız sürece olan çalışabilen ürünler kendi başına. Ama Hacı Hatıra daha farklı biraz da. Ama ona göre de farklı bir güzel mükafatı bir şeyi var açıkçası kendisinin. Ee, şöyle mantığı, şampiyon alt etmek dediği burada yazdığı gibi toplamda en fazla on sekiz olacak şekilde bir hatıra sağlıyor. Yani toplam on sekiz tane kasabiliyorsunuz bundan. Topladığınız hatıra başına altı zinet hızı kazandırır. Bu zinet hızı dediği şey şöyle. Sizin açtığınız o Oracle Lens yani, e, kırmızı tarayıcı, attığınız normal totemler, kırmızı pembe totemler. Örnek misal bunlara altı zinet hızı kazandırıyor. Yani mantığı şöyle. Buradaki altta yazan görüş zinet olmadığı işte modlarda, oyun modlarında sihirdar büyüsü hızı. Bu da işte Aram veya diğer oyunlarda alabildiğiniz, ürünü alabildiğiniz oyunlarda üç sihirdar büyüsü hızı kazandırıyor sadece. Bu çok önemli değil. Bizim solo queue'da asıl şey yaptığımız yer bildiğimiz sihirdar vadisi olduğu için üst kısmı önemli bizim için. E, altı zinet hızı toplamda on sekiz tane stack atabiliyorsunuz hatırladığınız gibi. altı zinet hızı da mantığı şu oluyor. Aynı e, cooldown düşünün. Cooldown azaltıyorsunuz zinet hızına. Yani işte dediğim gibi açtığınız pembe totemler olsun, wardlar olsun. Mesela normal ward'u attığınız zaman işte yüz elli saniye bekleme süresine, bekleme süresi yerine mesela örnek mesela söylüyorum ya doksan saniye. doksan saniye beklemek yerine e, altmış saniye bekliyorsunuz. Aslında mantığı bu. Daha fazla totem veya daha fazla e, roam atarken mesela kırmızı tarayıcı açmanız lazım oluyor. Kırmızı tarayıcının süresini yetmiş beş saniye örnek misal elli saniye kırk beş saniyelere düşürüyor. Yani daha fazla roam olan anda daha fazla totem alabilme veya e, daha fazla işte görüş alabilme şeyiniz var açıkçası bununla.
Bir diğer ürünümüz derin totem. Ee, rakibin ormanına yerleştirdiği totemler derin sayılıyor. Normal totem veya aslında normal totemle daha fazla iş yapar. Normal totemle derin sayılıyor. Bu derin dediğimiz totemler ilave bir can kazanıyor. Yani mantığı şu: kırmızı totem atarsanız, kırmızı totem bildiğiniz gibi e, dört şey dört can, beş cana çıkıyor. Eğer normal şey atarsanız, normal totem atarsanız üç ila üçten dört cana çıkıyor. Mantığı bu. Ve otuz ila kırk beş saniye ilave süre kazanıyor bu totemler. Yani doksan saniye durmak yerine işte otuz daha ekliyor ona. yüz on saniye duruyor. Mantığı bu. Ee, veya yüz yirmi saniye işte. Şu an kafam şey yaptı, o yüzden tam matematiksel bir şey yapamadım ama mantığı o yani. Ee, onun dışında ilave süre yazıyor burada. Zinetle yerleştirilen görünmez totemler için kırk beş ila yüz elli saniye olur diyor. Bu farklı bir şey var. Yine bunun dokuzuncu seviye bir avantajı var. dokuzuncu seviye nehirlerdeki totem de derin sayılıyor. Yani sizin ortada attığınız, o nehirin ortasına attığınız totemler de örnek mesela normal işte bir kon-, normal totem, kontrol totem olmayan normal totem de derin sayılıyor. Yine dört candan oluşuyor. Mantığı bu aslında, çok şey yapmaya gerek yok. Gelelim son üç ürünümüze. Ee, hazine avcısı. Bu üçünün artık tamamen, e, yine karşı rakibi öldürdüğünüz zaman olan yükler. Alt etmelerde oluyor yani. Hazine avcısı mantığı şu: bir dahaki sefere kelle avcısı yükü elde ettiğinden fazladan elli altın kazanıyorsun. Yani bir kere birini katlettin diyelim, şey yaptın, alt ettin. Alt ettiğin zaman ikinci aldığın bir daha kill'de elli altın daha ekstra kazanıyorsun. üç yüz altın mı kazanıyorsun adamı katlettiğin için? üç yüz elli kazanıyorsun. Mantığı bu. Her kelle avcısı yükü başına da elinen altı, e, söyleyemedim. Hmm, başına edile, edinilen, söyleyemedim buraya alı. Edinilen altın yirmi artar. Yani elli değil yetmiş, işte doksan, böyle böyle artıyor ve en fazla yüz otuz altın olabiliyor. Mantığı bu. Ve sadece hani bir rakip şampiyonu, her bir rakip şampiyonu bir ilk alt edişinde kazanabiliyorsun. Yani toplam beş kere düşün aslında bunun mantığını. Bir diğer ürünümüz İnsafsız Avcı. İnsafsız Avcı da aynı şekil. Yine çalışma şekli aynı. Rakip şampiyonu ilk alt edişinde kazanabiliyorsun. Bunun farkı ise çatışma başında etkili, yani çatışma dışında etkili olan bir ürün. Hani eğer siz bir minyona veya bir şey vuruyorsanız bu etki kalkıyor. Yani bu ürünü kullanamıyorsunuz gibi düşünün. Eğer ama mesela bir yere roam atacaksınız, çok böyle mobil bir karaktersiniz ve gideceksiniz bazı noktalara, orta koridordan veya başka bir rolden, ormandan vesaire vesaire veya desteksinizdir. Bunu aldığınız zaman sekiz hareket hızı kazanıyorsunuz şey başına. Toplamda işte kırk hareket hızına denk geliyor sanırım, yanlış hatırlamıyorsam işte. Aynen. Toplam eğer hepsini biriktirebilirsiniz, çünkü beş tane almış oluyorsunuz. Toplam kırk hareket hızı ekstradan kazanıyorsunuz kalıcı olarak baktığımız zaman. Eğer savaşmıyorsanız tabii ki de bir yere roam atarken işte kırk ekstra hız oluyor ki bu da çok önemli bir şey aslında baktığınız zaman. Evet arkadaşlar, artık son ürünümüze geçmiş bulunmaktayız hakimiyet kısmındaki.
Bunun da mantığı şu, mükemmel avcı. Aynı yine katletme, her şampiyonu altı dışında bir kerelik altı dışında kazanabildiğim bir şey. Ultin altı yetenek, altı yetenek hızı artı kelle avcısı yükü başına beş yetenek hızı kazanır. Yani bu sadece ultin için geçerli olan, diğer yeteneklerini saymıyor. Bunu aldığın zaman ilk başta oyun başı altı yetenek hızı kazandırıyor. Zaten bu garanti cepte var. Onun dışında her şampiyon alt ettiğiniz zaman beş yetenek hızı daha kazanıyorsunuz. Yani beş ile çarptığınız zaman aslında yirmi beş ediyor. altı da oradan geliyor. Toplam yüzde, yani yüzdelik olmuyor aslında, pardon. Direkt otuz bir yetenek hızı kazanıyorsunuz ultinize. Yani ultinizi direkt daha hızlı cooldown düşürüp gelmesini sağlayan bir ürün aslında. Mantığı çok basit böyle yani. Evet arkadaşlar, bugünkü artık videomuzun sonuna doğru yavaştan gelelim. Hakimiyet ürününü size anlatmış oldum. Umarım bir şeyler katmışımdır. Umarım anlamışsınızdır dediklerimden. Ee, çok kısa bir özet geçeyim hemen. Elektrik ver erken oyun ürünüdür. Orta oyunda da eğer güçlüyseniz işinize yarar. Kara Hasat geç oyun ürünüdür. Kastıkça daha fazla hasar vurmanızı sağlar. Özellikle hmm, Assassin şampiyon oynuyorsanız, yani suikastçı oynuyorsanız çok daha fazla işinize yarayabilir. Keskin Sağanak erken oyun ürünüdür genel olarak. Erken oyunda çok daha fazla çalışabilir. Bazı birkaç istisna karakter dışında geç oyunda da çalışma ihtimali var öyle karakterlerde. Belden aşağı yine erken oyun, erken oyun, erken oyun ürünleridir. Bunların çok fazla bir erken veya orta aşama diye bir şey yok zaten gördüğünüz gibi. Sadece orta oyunlarda işte böyle on bir dokuzuncu seviyelerde daha fazla ekstra şey kazanıyorsunuz. Güç kazanır. Mantığı bu. Hazine avcısı erken oyunda eğer snowball bir karakter oynuyorsanız, örnek misal erken oyunda güçlenmesi gereken Katarina, LeBlanc benim aklıma gelen şu an benim tarafımdan örnekler. Veya Assassin oynuyorsanız ki jungle'da oynadığınız, yani ormanda oynadığınız bir Assassin karakteri oynuyorsanız. Bunun çok fazla A D carry'ler tercih etmez ama A D carry de yine alabileceğiniz, işinize yarayan bir ürün olur. Çünkü altın daha fazla altın demek, daha fazla item demek bildiğiniz gibi. Item'la güçlenebildiğiniz için bu oyunda. Aslına baktığınız zaman mantığı bu. Ee, erken oyunda dediğim gibi yani snowball dediğimiz kartopu etkisi yaratabilen, yani bir yerden bir kill çıkarıp mesela Katarina, LeBlanc gibi diğer yerlere gidip iki tane kill çıkarıp mesela bir anda o altını alıp kullanabilmesi erken oyun için çok avantajlı bir ürün baktığınız zaman, eğer öyle bir karakteriniz varsa. İnsafsız avcı genelde supportlara alınır. Roam support oynuyorsanız garanti alabilirsiniz. Bu ürün sayfasından ikinci kısmı alabilirsiniz. Yani gerçekten çok avantajlı olacağını illa görürsünüz. Thresh oynuyorsanız, işte Nautilus oynuyorsanız öyle kısımlarda veya Rakan oynuyorsanız böyle kısımlarda size çok işinize yarayabilir. Ama dediğim gibi sadece saldırı yapmadığınız sürece, o yüzden bunları söylüyorum. Çünkü orta koridor, işte koridor oynadığınız karakterler zaten sürekli minyonları vurmanız gerektiği için e, bunu zaten çok fazla kullanamıyorsunuz. Sadece base'den buraya gelirken, işte koridorunuza gelirken İşinize yarar. Onun dışında bir şey yok ama ormanda da kullanabilirsiniz bu arada. Ormanda roam içinde güzel olur. Gank içinde güzel olabilir. Ee, mükemmel avcı bazı karakterlere önerebilirim. Yani her karakter aslında baktığınız zaman olabilecek bir ürün. Sonuçta genel bir ürün baktığınız zaman. Ama e, bunu açıkçası daha fazla karakterinizin utility mi diyeyim ona, nasıl anlatayım? C D R diyeyim. C D R dediğimiz şey cooldown bak, e, açıklaması aslında kısaltması. C D R dediğimiz şey. Cooldown da aslında bekleme süresi oluyor. Bekleme Türkçe haliyle. Bekleme süresi dediğim gibi. Yani sadece ultiniz olarak arttığı için bu aslında baktığınız zaman yüksek ultili karakterleri almanız da her zaman daimdir. Yani yüksek ultisi süresi yüksek olan diyeyim. Mesela Shen olsun, Kayle olsun. Ee, böyle karakterlerde Kayle'da, Shen'de, işte aklıma şu an tam olarak örneği gelmiyor ama yüksek cooldown'lu Volibear'da falan bunlu karakterlerde daha fazla işinizi görür açıkçası yani. Çünkü bir saatten sonra ne kadar cooldown alırsanız artık yüzdelik düşmeye başlar. Bunu da ileride zaten ileriki videolarda söyleyeceğim, anlatacağım. İşte bunun nasıl olduğunu falan. Yani bir karaktere gidip yüz ability kasmak bazen iyi olmayabiliyor. Çünkü yüzdelik olarak düşüyor. Aynı aslında yüzde kırk yedi iken mesela altmış iken örnek misal söylüyorum şeyiniz, e, cooldown'unuz, bekleme süreniz altmış iken mesela yüzde şeyinde altmış yetenek hızınız, yetenek hızınız varken yüzde kırk beş ise mesela örnek misal söylüyorum. yüz yetenek hızına çıktığınız zaman yüzde kırk beşten sonra yüzde kırk yedi, yüzde kırk sekize çıkıyor. Bunun da mantığını anlatacağım ileriki zamanlardaki videolarda dediğim gibi. Konuşacaklarım bu kadar. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım yorumlara da beklerim dediğim gibi yanlış veya eksiğim bir şeyim varsa. Ee, ilerletmeye çalışıyorum. İlla ki eksik yönlerim var. Kamera olsun, osu olsun ve kendi anlatım biçimimde de bazı takılmalar ve sorunlar yaşayabiliyorum. Dediğim gibi yeniden başladığım için biraz zor geliyor açıkçası kamera karşısında şey yapabilmek. Ama umarım anlamışsınızdır dediklerimi. Umarım e, anlatabilmişimdir. Kendinize şimdiden iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.